Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere sevdiğim ve sevmediğim yemekler hakkında bilgiler vereceğim. Şimdi önce hangisinden başlasam? Sevdiğim yemeklerden. Brokoli, havuç, karnabahar, kabak. Sonra da erişte, patates kızartması veya şöyle üçgen patateslerden çiğ patates, soğan, et kavurma, pilav, bulgur pilavı, yoğurt, bir de pirinç pilavı ve brokoli seviyorum. Şimdi sevmediğim yemekler. <laughs> Hiç sevmedim yemeklerden. Dondurma hiç sevmiyorum. Hiç.
Neden?
Çünkü çok soğuk ve insanı hasta edebiliyor. Zatürre de olabiliyorsun şöyle. <gasps> Hiç sevmiyorum. Cips de sevmiyorum.
Neden?
Çok zararlı. Hardallı ve ballı mısır da sevmiyorum. Hani şöyle gong oluyor ya. Bazen sekizli bazen dörtlü. İşte onlarda kimyasal var. Onları da hiç sevmiyorum. Normalini seviyorum ben.
Peki sebze meyveleri neden seviyorsun?
Çünkü çok sağlıklı.
Hangi vitaminleri var?
C, E, A.
Hangi organlara faydası var?
Karpuzun mesela beyaz çekirdeği veya siyah çekirdeği hani şuramızı çalıştırıyor, bağırsağımızı. Mesela Havuç da gözlerimize çok iyi geliyor. Yani mesela şöyle boyu da brokoli uzatıyor ve karnabahar. Kabak da tabii çok sağlıklı. Ben ıspanağı hatta çok severim. Anaokulunda hep veriyorlardı bize.
Hangi meyveleri seviyorsun?
Tamam. Hepsini seviyorum tabii. <laughs>
Ama en çok? En çok hangisini?
En çok <laughs> portakal. Çok sağlıklı. C vitamini.
Ha, C vitamini, bravo. Başka bir şey eklemek ister misin?
Evet. Ama başka bir şey hakkında. Başka. Başka. Yani yukarıda. Güneş C vitamini veriyor. Bay bay arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atın. Çok like'ım olsun.